Merhaba arkadaşlar. Bir soruyla bir konu videomuzda tekrar birlikteyiz. Bu kez konumuz sinir sistemi. Şimdi sorumuzu bir okuyalım hemen. Ahmet okuldan eve giderken bir köpeğin kendisine doğru geldiğini görmüş ve hızlı bir şekilde evine doğru koşmaya başlamıştır. Çok kısa süre içinde evine ulaşıp dış kapıyı hızlı bir şekilde kapatarak köpeğin saldırısından kurtulmasına rağmen hala kalp atışının, soluk alıp vermesinin hızlı olduğunu, ağzının kuruduğunu fark etmiş ve aynaya baktığında ise yüzünün solgun olduğunu görmüştür. Şimdi burada bir anlamaya çalışalım bakalım. Ahmet'te sinirsel olarak ve endokrin olarak neler değişmiş acaba? Şimdi öncelikle ne yapmış arkadaşlar? Köpeğin kendisine doğru geldiğini görmüş. Köpek kendisine doğru geldiğini gördüyse duyu organları burada çalışmış mı? Evet, çalışmış. Burada duyu organlarının kontrol edildiği beyin bölümü hangisiydi bir hatırlayalım. Tabii ki beyin kabuğuydu. O zaman beyin kabuğu işin içinde. Sonra bunun bir korkulacak bir şey, köpeğin korkulacak bir varlık olduğunu fark etmiş ve korkmuş. Korku, heyecan ve stres anında ne oluyordu bizim vücudumuzda? Sempatik sinirler devreye giriyordu. Evet, hatırlayalım şimdi. Sempatik sinirler arkadaşlar neydi? Korku, heyecan, stres anında devreye girer. Bütün sistemlerimizi bizim hızlandırır. Sadece sindirim sistemi hariç. Bütün sistemler hızlanmış mı bir görelim. Koşmaya başlamış. Ne olmuş burada? İskelet kas sistemi, kas sistemi hızlanmış. Sonra ne yapmış? Kalp atışları hızlanmış, soluk alıp vermesi hızlanmış. Evet, bakın sistemler hızlanıyor. Aynı zamanda muhtemelen terlemeye de başlamış olabilir. Göz bebekleri muhtemelen büyümüştür. Bütün bunların hepsi sempatiklerin devrede olduğunu gösterir. Aynı zamanda ne olmuş? Ağzı kurumuş. Ağız kuruluğu neyle alakalı? Sindirim sistemiyle alakalı. Dolayısıyla sindirim sistemi ne yapmış arkadaşlar? Yavaşlamış. Aynaya baktığında ise yüzünün solgun olduğunu görmüş. Şimdi sempatikler devreye girdiğinde, kalp atışları hızlandığında bazı durumlarda şöyle olur. Mesela çok sinirlendiğimizde yüzümüz kızarırken korktuğumuzda genellikle ne olur? Yüzümüz solgun bir hale gelir. Yüzümüz sararır. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Çok kızdığımız zamanlarda derimizin altındaki o kılcal damarlarda kan basıncı yükselir. Bu da yüzümüzün kızarmasına sebep olur. Ama mesela işte korkup kaçmak zorunda olduğumuz zamanlarda, kendimizi korumaya almak zorunda olduğumuz zamanlarda o zaman ne olur? Belli damarlar açılır. Mesela bacaklara giden damarlar açılır. Oraya daha fazla kan pompalanır. Oraya daha fazla kan pompalanabilmesi için vücudun belli yerlerindeki damarlar da büzülür ki kan diğer tarafa yönlendirilebilsin. O zaman yüzümüzdeki damarlar o zaman ne olur? Büzülür. Dolayısıyla yüzümüze çok fazla kan gitmediğinden dolayı yüzümüzün sarardığını, solgun olduğunu dikkat ederiz. Korku anında genellikle böyle olur. Ahmet'te de böyle olmuş mu? Evet, olmuş. Peki Bu sırada hormonlar devrede midir acaba? Evet, kesinlikle. Sempatik sinirler arkadaşlar böbrek üstü bezindeki öz bölgesindeki adrenalin ve nöradrenalin hormonlarını uyarırlar. Dolayısıyla adrenalin ve nöradrenalin hormonları korku, heyecan, stres anında salgılanır sempatik sinirlerle birlikte. O zaman ne olmuştur aynı zamanda? Tehlike geçmiş bakın ama hala bu etkiler devam ediyor. Bu etkiler aynı zamanda adrenalinin etkileridir. Demek ki Ahmet'te bol miktarda da hormon olarak adrenalin salgılanmış. Şimdi gelelim bakalım Ahmet'in yaşadıkları dikkate alındığında aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A diyor nöron ve salgı bezleri etkileşim halinde çalışır. Doğru, hem sinir sistemi sempatik sinirler hem de hormonlar adrenalin ve nöradrenalin hormonu birlikte çalışmış. Korku anında salgılanan hormonun etkisiyle deriye giden kan miktarı azalır. Evet, az önce o söylediğim öfke anında ve korku anındaki o değişikliklerin asıl sebebi ne arkadaşlar? Adrenalin hormonu diyebiliriz. Sempatiklerle birlikte. Endokrin sistemin etkisi tehlike ortadan kalktığında belli bir süre daha devam eder. Biz şunu biliyoruz. Sinir sisteminin etkisi çok daha hızlıdır. Endokrin sistem ise yavaş çalışır ama daha uzun süreli çalışır. O zaman önce ortaya çıkan sempatiklerin etkisi, sonra etkisi tehlike anından, tehlike sonrasında devam eden etki ise endokrin sistemin etkisidir. Hormonlar yavaş yavaş ancak uzun süre etki ederler biliyoruz. Dolayısıyla bu da doğru mu? Doğru. Sinir sisteminin tepkisi endokrin sistemin tepkisine göre daha yavaştır. Az önce dedik ki tam tersi, endokrin sistem yavaş yavaş uzun süreli ortaya çıkar. Sinir sistemi ise hızlı ve kısa süreli olarak etki gösterir. Dolayısıyla bu şu durumda yanlış oluyor, D şıkkı. Çizgili kaslara giden damarlar genişlemiştir. Evet, çünkü oraya daha fazla kas gitmesi lazım ki rahatlıkla koşup evine yetişebilsin. Bu da doğrudur diyoruz ve görüşmek üzere arkadaşlar.